Dışarı. Hadi dışarı.
Tamam, gidiyorum, gidiyorum. Adios dostlar.
Bana Kanada'dan kartpostal yollayın.
Kal! Kanada'ya sen ve ben gidelim.
Sen bre... Pekala alıyorum.
This run successful from the cradle to the grave. Heed the curve.
Korktun mu?
Her yanım titriyor. Sanki ben, sanki
Küçük bir adam olduğunu düşünmüştüm. Eğerinde hep taşıdığı Creedmoor tüfeği olması gerek. Söylendiğine göre beş yüz metreden vururmuş.
Abay Reid.
Evet, tamam.
Gidebiliriz. Sizin neyiniz var? Bir şeye sahip olmak gurur verici değil mi? Size yeni bir çiftlik aldım. Gidip bakmak istemiyor musunuz?
Nasılsa bizim her zaman gidebiliriz. Hadi içmeye gidelim.
Evet.
Evet, kağıt oynayıp kadın tavlayalım.
Genel eve gidelim hadi.
Şey, karar vermek zorundasınız çünkü... Lanet olsun. Bak dinle. Sandy'yi ilk tanıdığımda... Bakın bunu iyi dinleyin. Sandy'yi ilk tanıdığımda...